Onlar kediler yesin daha. Buna vermeyelim kardeşim. Kenarda kalsın. Selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Bugün videomuzun kardeşler arasında şu an tek geldik. Tasma almaya. Ölçülerine göre diğer kardeşleri de aynı ebatta. Bak bakayım buraya. Maşallah. Aferin sana oğlum. Oh maşallah. Maşallah benim oğluma. Evet. Tasmasını aldık. Arkadaşlar kısmetse yarın ee, bu yavrumuz Arnavutluğa gidecek. <clears throat> Buraya geldik. Kemerburgaz'da ee, neydi buranın adı?
Asil Pet Shop.
Asil Pet Shop Market. Buradan tasmamızı aldık. Mamalar var. Ondan sonra köpek için arayacağınız, kedi için her şey var arkadaşlar. Kardeşimiz sağ olsun. Bizde çok ilgilendi, yardımcı oldu. Gerçekten kaliteli ürünler de var. Tasmalar falan çok beğendim. Aradığımız mamalar da burada bulduk. Bize ödül maması da ikram etti. Duman ödül mamasına bayıldı. Öyle mi oğlum?
Baktım hoca Rabbi biliyordu abim o rajı beş yüz lira ediyor alabilir.
Ay maşallah. Kendisi Tosun Sultan oğlu arkadaşlar. üç aylık. Gerçekten özel yavrularımızdan bir tanesiydi. Ama gideceği yer güzel. Sahipleri iyi bakacaklarına inandım. Gönül rahatlığıyla gönderiyorum. Maşallah. Arkadaşlar. <clears throat> Lan at elini. Daha aşı harici bu ikinci, yani ikinci dışarı çıkışı. Böyle etraftaki seslere, araba seslerine e, yeni yeni adapte oluyorlar. Şu an arabayla da çiftlikten buraya geldik. Kilyos'tan Kemerburgaz'a. İşte mamayla falan şu an şeyini yendi. Mesela dün bunun Instagram'a bir videosunu attım. Köpeklere olan karşı e, saldırganlığı havlaması çok güzel. Karakteri çok güzel ama köpeklerin arkadaşlar dışarıda e, sosyalleşmesi için, şu kamerayı bana doğru tutar mısın kardeşim? Ki de ben de şöyle gözükeyim. Köpeklerin yavru da çıkıyor mu? Şu açıdan alırsan o da çıksın, o da gözüksün. Bir tane elime alayım, o da havaya kaldırsın kendini. O da gözüksün. Tabii ki.
Evet. Dışarıda sosyalleşmesi için köpeklerin aşılar bittikten sonra arkadaşlar dışarıya, e, araba olan yerlere, insan olan yerlere köpeğinizi götürün. Köpekler araba seslerine, dış sesleri, dış dünyanın seslerine, insan olur, hayvan olur, işte bu araba sesi olur vesaire her şey olur. Yani genel olarak dış dünyanın seslerine gel bakayım alıştırın. Köpek e, büyüdüğü zaman köpeği siz çıkartırsanız köpek e, dış seslere şey yapabilir. E, korkak olabilir. Özellikle mesela çiftliklerde fazla köpek olduğu için e, dışarıya gezme imkanı olmayan köpekler e, ne oluyor? Bazen insanlardan korkan olabiliyor. E, bazen e, dışarıda arabalardan korkan olabiliyor. Ya bunun büyük ölçüde sebebi bu arkadaşlar. Dışarıya alışmaması. Bazen, bazen de arkadaşlar bu da var. Genetik olabiliyor. Köpeğin anne babası korkaksa yavrulara da o şey aksa olabiliyor. Ona da dikkat etmek. Ama düzenli dışarı çıkartırsanız onu çok rahat bir şekilde yenersiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Senin bizimle bir şey var mı? Bir yaklaşsana. O şey resmi vardı. Biri Sivas'a bir şey mi dedi? Oğlum öyle duruyor. Biri Sivas'a bir şey mi dedi? Maşallah. Maşallah, maşallah. <clears throat> Evet arkadaşlar. İzlerken maşallah demeyi unutmayın. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.